<clears throat> Merhabalar herkese. Bu ne bir kız bildirim çıktı. Deneyim sayesinde herkes güvende hisseder. Kendinizi izleyicileriniz için olumlu bir sohbet deneyimi kurmak için kimlerin katılabileceğini belirleyin. Mesela ya tamam benimkiler bilir kimler katılacak kimler katılmayacak. Sen bize mi öğretiyorsun bunu ya? Hayırdır? Ha? Hayırdır? Günaydınlar, günaydınlar. Küçük bir hesaplaşma yaşadık şu an şeyle. <laughs> YouTube'la minik bir hesaplaşma yaşadım. Abi bugün geç uyandım ya ben. Bayağı bildiğiniz fosur fosur uyudum. Ve geç uyandım ve inanılmaz aç, aç uyandım. Geç uyandım ve aç uyandım. Nasıl? Şimdi yumurta yapacağım kendime. Ha, yumurtaları almışım zaten. Usucuklu yumurta, usucuklu. Usucuklu yumurta yapacağım. Sonra bu sucuklu yumurtayı... Bu aleykümselam Mert, hoş geldin. Gülsü, iyi, senden ne haber? Davamızı da çıkardık. Davayla. Döküm dava. Altını yakak, bu ısına dursun. Kendi çapında. Etçük yağ koyak. Allah iyilik versin. Ben geç uyandım bugün ya. Vallahi fosur fosur uyumuşum. Aslında erken de yattım ama herhalde vücudumun uykuya mı ihtiyacı vardı? Neden böyle oldu bilmiyorum. Velhasıl kelam iyi dinlenmişim. Boş ver. Dur nereye gidiyorum? Heh, yumurtaları da çıkardım. Kafam gitti. Abi sen eksiktin çalışmaya başlamayan. Sus şimdi. Tam yayını. Ne zaman yayına başlasam ya kapının önünden birisi motorla geçirir. Dattır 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 dattır. Ya da işte üst komşu bir şey açar. Sandalye çeker bilmem ne. Ya da buzdolabı çalışır. Mutlaka bir ses var. Mutlaka. Sinir ediyorlar beni yani. İyi abicim, kahvaltı yapacağım vallahi. Sen ne yapıyorsun? Aa kız mezara bak. Neredeyse gidiyordu. Tava gidiyordu neredeyse. Yağlar üstüme düşecekti, yanacaktım burada ben. Elem tere fiş, kem gözlere şiş. Usçukları böyle bir böleyim de. Koyayım şuraya. Kızara dursunlar. Siz ne yapıyorsunuz? Kaçta uyandınız? Yaptınız mı kahvaltı? Nasıl gidiyor hayat?
Şimdi şey bu yumurtayı yerken hızlandırılmış video çekeceğim. Çok güzel oluyor var ya, ana sayfamı açacağım. Bu arada ana sayfama uzun videolar atıyorum. İzliyor musunuz arkadaşlar? İzlemiyorsanız sizden ricam, lütfen herkes uzun video bölümüme gitsin, videolar bölümüne. Ee, oradaki videolarımı izleyip yorum yapsın, olur mu? Desteğe ihtiyacım var. Ana sayfanın keşfeti kapalı, biliyorsunuz biz Shorts'la büyüdük. Şimdi e, gözümüzü ana sayfaya da diktik. Artık hepimiz ana sayfada da buluşalım, olur mu? Abicim günaydın. İyi kahvaltı hazırlıyorum. Sen ne yapıyorsun? İyiyim Sevde, teşekkür ederim. Abi bana Tusem dersen iyi olur. Tusem. Tusem. İzliyorum abi, hepsini seviyorsun. Teşekkür ederim. Yorum yap, olur mu? Ee, Mert, senden ricam. Yorum yapalım arkadaşlar. Yorumlar, yorumlar. Buraya koyacak başka bir şey var mı? Yok. Bunların pişmesi, kızarması. Ben bunu büyük ocağa alayım ya. kırk saat pişmez. Heh. Yine çok zekisin be Okan. Öyle dedim, baktım canlı yayın falan açmıyormuşum. Ee, dedim bir canlı yayın açayım bakayım kimler varsa artık ya nasip. İki goy goy yaparız. Ee, ben çünkü şimdi kahvaltıya geçeceğim. Kahvaltımı hazırlayıp hemen masaya geçeceğim. Ee, bu kahvaltımın videosunu da yarın paylaşırım büyük bir ihtimal. Stokta çok videom oldu çünkü. Böyle yani arkadaşlar. Bir merhaba demek istedim size. Ben merhabamı dedim. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kahvaltı videosu yarın olacak. Tekrar söylüyorum. Lütfen, lütfen ve lütfen ana sayfamdaki videolarımı izleyin. Uzun videoları. Shorts'lardan bahsetmiyorum. Kısa videolardan değil, uzun videolardan. Uzun videolarda yemek yiyorum. O yemek yeme videolarıma destek istiyorum sizden. Çok yeni başladığım için oranın keşfeti kapalı. Hep beraber, hep bir elle keşfeti açalım. Ve artık sayfamız ana sayfada da, yani uzun videoda da varlığını ispatlasın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum. Yarın yine canlı yayın açarım. Belki akşam da açarım. Belli olmaz benim sağım solum. Dengesizim sonuçta. <laughs>